Niye ben?
Hoşsun.
Şu sahneyi görünce içinde bir şey oldu mu?
Ben şey oldu ama. Sence ben hemen unutulabilecek bir adam mıyım Erhan?
Evet. Bu durum sinirlendiriyor mu seni peki?
Seninle alakalı hiçbir şey beni sinirlendirmiyor.
Sedat senden hoşlandı kızım, bu kadar basit yani.
Aynen, teşekkür ederim söylediğin için, sen söylediğin için.
Niye ben?
Hoşsun.
Şu sahneyi görünce içinde bir şey oldu mu?
Ben şey oldu ama. Sence ben hemen unutulabilecek bir adam mıyım Erhan?
Evet. Bu durum sinirlendiriyor mu seni peki?
Seninle alakalı hiçbir şey beni sinirlendirmiyor.
Sedat senden hoşlandı kızım, bu kadar basit yani.
Aynen, teşekkür ederim söylediğin için, sen söylediğin için.
Mıyım Erhan?
Evet. Bu durum sinirlendiriyor mu seni peki?
Seninle alakalı hiçbir şey beni sinirlendirmiyor.
Sedat senden hoşlandı kızım, bu kadar basit yani.
Aynen, teşekkür ederim söylediğin için, sen söylediğin için.